Buramdan bir şeyler aktı gitti sanki.
Anne nasıl olunur bilmiyorum ki ben. Bu yüzden de...
Hissederim, düşünemiyorum bile.
Baran, aile olalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin 241. bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Yani arkadaşlar, dizinin hikayesi çok ilginç olacak. Baran'dan Dilan'a, sanki Kur'an uçup gidiyor. Dilan, anne olmayı bilmiyorum, bu yüzden sadece istemek ve heveslenmek yeterli mi bilemiyorum. Sabiha, Dilan'a, aşk her korkuyu yener, orada bolca var, istemiyorsan yemene gerek yok. Harun'dan Yasmin'e, ilk buluşma, hadi. Baran, Dilan'a, babalığa bu kadar yakın olmak beni heyecanlandırdı, eğer bu kısa sürede hissettiklerim bu kadar güçlüyse. Çocuğumuzu kucağımıza aldığımızda nasıl hissedeceğimi hayal edemiyorum. Dilan'dan Baran'a, hadi bir aile olalım, yani arkadaşlar dizinin hikayesi çok ilginç olacak. Yani arkadaşlar Baran ve Dilan aile kurmayı planlıyorlar ama Dilan'ın raporları olumsuz olabilir. İnşallah Baran ve Dilan'ın başına kötü bir şey gelmez. Peki arkadaşlar, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.